Erken ergenlik dediğimiz zaman aklımıza gelen e, genelde kız çocuklarının ve erkek çocuklarının e, cinsel anlamda organlarının gelişmesi ve ergenliğe girişleri için standart dönemler vardır tanımlanan. Bazı çocuklarda, ki bu genetik olarak belirlenen bir şey, e, bazı çocuklar daha erken bu döneme girerler. Bedenleri daha çabuk gelişir. Mesela kız çocuklarında göğüsleri daha erken çıkabilir, daha önce adet görmeye başlayabilirler. Ya da erkek çocuklarında mesela daha çabuk sakalları çıkar, sesleri kalınlaşır. Diğer yaşıtlarına göre her şeyi daha erken yaşarlar. Bunun ne yazık ki çoğu zaman psikolojileri üzerine negatif etkileri oluyor. Çoğunlukla diğerlerinden farklılaşmak, arkadaşlarından farklı bir durumda olmak, özellikle kız çocukları için erken göğüslerin gelişmesi ya da erken adet görmek ne yazık ki psikolojik olarak negatif yönde etkiler bırakıyor. Keza aynı şey erkek çocukları için de geçerli. Daha erken sakalı çıkmış olmak, daha erken sesi kalınlaşmış olmak diğerlerinden farklılığı yarattığı için biraz dışlanmayı, biraz dışarıda kalmayı hissettiriyor ve çocuklar bundan negatif etkileniyorlar. Aslında erken ergenliğe giren çocuklara ve bu kötü psikoloji yaşayan çocuklara bunun normal gelişimin bir parçası olduğunu anlatmak ve dışlanmadıklarını, sadece biraz daha erken bu dönemi yaşadıklarını anlatmak gerekir.